Herkese merhaba. Yeni bir kitapla yine karşınızdayım. Ee, gerçekten böyle üzerinizde iz bırakan kitaplardan bir tanesi. Bu arada ben resimli kitaplardan biraz daha sanki, e, diğer böyle çocuk edebiyatının farklı alanlarına kayıyorum gibi. Çünkü buralarda artık heyecanlandırıyor. Ee, daha böyle ortaokul seviyesi, ilk işte ilkokul sonlara doğru falan okunacak kitaplar etrafında geziyorum. Ee, ama hani resimli kitaplar yine her zaman hayatımızda, e, ve çok sevdiğimiz vazgeçilmezlerimizden bir tanesi. Şimdi bugünkü kitap Benim Adım Hiç Kimse. Ee, bunun yazarı Frank Cottrell Boyce, ee, ve çok çok böyle şey, hmm, içinizde bir iç sızı bırakan kitaplardan bir tanesi. Göç ve göçmenlik konusunu çocuğun göz hizasından anlatan kitaplardan bir tanesi. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Kitabı ben bir, e, kitapçıda kap- gördüğümde bu kapağı ben nereden hatırlıyorum diye düşündüm. Ee, sonra bunu belirtmek istiyorum. Ee, dört tane güzel arkadaşımız ve yazar arkadaşımız Özge Bahar Sunar, Dilge Güney, Güzin Öztürk ve Züleyha Ersingün. Ee, onların, e, Çocuklar, Kitaplar ve Ejderhalar diye bir podcast serisi var ve bu podcast serisinde çocuk kitapları üzerine konuşuyorlar. Ee, bence onları da takip edebilirsiniz. Oradaki konuştukları bir konunun içerisinde bu kitap geçmişti. Ee, ben de not almışım, hatta kitaba bakmışım internetten ama o ara almamışım. Sonra kitapçıda görünce de hemen almak istedim. Çok böyle güler yüzlü, çok sevimli bir, e, çocuk var kapağında. E, hikaye çok aslında dramatik bir hikaye. E, yani zorunlu göçle, e, ve hani yasal olmayan bir şekilde bir ülkede, e, yaşamaya çalışan iki kardeşin hikayesini görüyoruz. Onların yaşama tutunma telaşını görüyoruz. E, ama böyle dramatik bir yerden anlatmıyor. Yani yer yer mizahı çok iyi kullanmış, kurgu çok güzel, akıcı, böyle hani bitmesin diye elinizde dolandırdığınız kitaplardan bir tanesi. E, ve böyle şey, çocuk dünyasının o böyle, e, yaratıcı tarafı, hayal gücünün zenginliği, e, ve hani savunma hali, bir sürü şey görüyorsunuz aslında bu kitabın içerisinde. Çocuğa dair çok fazla şey görüyorsunuz. E, yani yetişkinlerin mahvettiği bir hayatın içerisinde onlar kendilerine bir alan bulmaya çalışıyorlar. Kardeşlik ilişkisini göstermesi çok daha kıymetli. Maalesef bu tip durumlarda, e, büyük olan çocuk daha da bir anda büyüyor ve çocukluğunu yaşayamıyor. E, bu kitapta da mesela abi olan kardeşini kendisini siper ediyor ve kardeşi için her zaman kendisini koruyor. E, ailedeki, evdeki olası durumu ve ev konumunu belirtmemek adına okulda tutunmaya çalışıyorlar. E, okulda kendi ülkelerindeki hikayeleri anlatmaya çalışırken fotoğraflarla vesaireyle burası çok hakikaten, e, kıvrak bir zeka bence. Yazarın çok zeki olduğunu düşünüyorum. Eee, çok böyle incelikle işlenmiş bir bölüm. Çünkü, eee, orada böyle şey, eee, bulundukları mekandaki farklı görüntüleri farklı perspektiflerle fotoğraflıyorlar ve çocuklar bunları kendi geldikleri ülkenin görselleri olarak arkadaşlarına gösteriyor ve oradan aslında, eee, nasıl diyeyim, hem böyle dezavantajlı konumlarını saklamaya çalışıyorlar, yarayı kapatıyorlar. Aslında yarayı açık hale getirdiklerinde daha böyle acı çekeceklerini düşündükleri bir yerden hareket ediyorlar.
Eee, savunmadalar, tedirginler, ürkekler, eee, ve hani bunun getirdiği sosyal ilişkilerde biraz daha, eee, şeyler, temkinliler, böyle söyleyeyim. Çok normal, çok normal olarak. Eee, ve aslında pek çok şeyden, eee, temelde çocuk haklarından mahrum olarak bu ülkede yaşıyorlar. Ve, eee, bir günde gerçekten, eee, polis tarafından sınır dışı edilen, eee, iki kardeşin öyküsü dramatik bir sonla bitiyor. Daha şeyi, eee, bu aslında gerçek bir yaşam öyküsünden esinlenerek oluşturulmuş, eee, bir hikaye. Çünkü, eee, bu yazar aslında Moğolistanlı bir göçmenin sınır dışı edilmesini gösteren bir, e, olaya tanık olmasından sonra bunu hikayeleştiriyor ve bu kitap ortaya çıkıyor. Simgeler çok güzel, semboller çok güzel kullanılmış. Eee, yani bunu belki siz de kendi yaşamınızdan bilirsiniz. Bazen, e, hani kocaman böyle bir dünya önünüzden akıp gider, elinizden akıp gider, hayatınız gider, yaşadığınız yerler, mekanlar, arkadaşlar gider ama siz somut bir tane şeye tutunursunuz. Burada da mesela a, onların, e, işte montları ya da işte üzerlerine aldıkları şey çok çok önemli. Çocuklar, e, çocuk dünyasının oyununa çekiyorlar sizi, çocuk dünyasının mizahına çekiyorlar, savunmasızlığını izliyorsunuz onların. E, dolayısıyla çok fazla şey geçiyor zihnimden benim bunu okurken, göç ve göçmenlik üzerinden. Hem böyle zorunlu göç kavramı çok sıkıntılı bir şey zaten. Bir de hani, hani kitabı okurken bunu böyle millet, ülke, coğrafya vesaire hepsini bir tarafa bırakın. Ee, en masum, en savunmasız olan kesim çocuk kesimi ve çocuklar temel haklarından mahrum bırakılıyorlar. Ee, hani anne babanın yaşadığı kocaman kocaman kaoslar ayrı bir yerde. Tabii ki onları da alımlıyorlar ve hayatlarının ilerleyen dönemlerinde bunları, e, ne şekilde tanımlayacakları ve hayatlarına ne şekilde yerleştirecekleri bir soru işareti. Dolayısıyla gittikleri yerlerde aslında temel haklarından mahrum kalmamaları gerekiyor. Maalesef, e, bu kitapta da yani biz, m, mesela çocukların polisten kaçması, sınır dışı edilme endişeleri ve bunu çok kıvrak, çok yaratıcı bir zekayla, e, böyle çok heyecan uyandıran bir, e, yazı üslubuyla, kurguyla yazar bizim önümüze koyduğunda biz böyle bir şaşırıyoruz. Aa, böyle miydi? Bu, bu muydu bundan korktukları, kaçtıkları diye düşünüyoruz. Ama dolayısıyla dayanışma, kardeşlik duygusu, göç ve göçmenlik konusu, e, belki çocuk hakları konusunu hani konuşabileceğiniz, düşünebileceğiniz, farklılıklar üzerine konuşabileceğiniz, öğrencilerinizle, çocuklarınızla konuşabileceğiniz bence oldukça iyi kitaplardan bir tanesi. E, podcastlerinde konu alıp, e, benim de bu kitaptan haberdar olmamı sağladıkları için de, e, ayrıca bu Çocuklar, Kitaplar, Ejderhalar podcastindeki arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, Tudem Yayınları basımını üstleniyor bu arada. E, bu da önemli bir şey. Bunu da hani belirtelim. Yayın evini söylemek de gerekli. Bir de Arif Cem Ünver tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Yani bence çeviride de gayet, e, şey, güzel. Fotoğraflar çok güzel zaten. Hani fotoğraf üzerinden ilerliyor. Dolayısıyla e, böyle ayrıca bir fotoğraf merakınız varsa Hani bu merakınızı da canlı tutan, besleyen çok fazla şey çıkacak karşınıza. Çünkü, e, çocuklar yaşadıklarını farklı bir şekilde ifade ediyorlar ve bu ifade ediş şekilleri aslında çok güzel bir şey. Hani hep söylerler ya böyle travma ya bir şiirle ya bir belgeselle ya bir işte, e, resimle dışarıya atılır diye genellikle. Burada çocuklar aslında fotoğrafa sığınıyorlar ve kendi, e, belki de anılarına ve hayallerine sahip çıkarak, e, onu unutmamak adına, e, kafalarındaki, hafızalarındakilerini unutmamak adına fotoğrafa sığınarak yeni bir dünya yaratıyorlar kendilerine. Bence çok çok güzel, e, tavsiye ediyorum.